Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün yirmi altı Temmuz Cuma, Venüs günündeyiz. Ay Balık burcunda ilerliyor. Bugün çalışma arkadaşlarınızla kısa bir seyahat gerçekleştirebilirsiniz veya yapmak istediğiniz bir seyahatle ilgili hayallerinizi paylaşabilirsiniz. Bu bir inceleme gezisi olabilir, bir kültürel gezi olabilir veya işinizle ilgili bir sunum ya da görüşme için bir gezi olabilir. Bugün yapacağınız fikirsel paylaşımları ileriki günlerde hayata geçirebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi altı Temmuz Cuma, Venüs günündeyiz. Ay Balık burcunda ve boşlukta ilerliyor. Balık burcundaki ay duyguları ve hayalleri güçlendirebilir. Ancak bugün ay boşlukta olacağı için ve hiçbir gezegenle açı yapmayacağı için e, hayallerin arasında kaybolma, gerçeklerden uzaklaşma ve yanılgılar söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra gün içerisinde Venüs ve Neptün arasında da bir karşıtlık söz konusu olacak. Bu da ikili ilişkilerde ve maddi konularda bazı kayıplar ve yanılgılar getirebilir. Zaten duygusal ve hassas olan yapımız kolaylıkla karamsar ve melankolik bir hale dönüşebilir. Bu nedenle gün içerisinde önemli işler, toplantılar, anlaşmalar ve konsantrasyon gerektiren işler yapmak için enerjiler çok uygun değil. Bunun yanı sıra günlük işlerimizle ilgilenebilir, kendimizi rahatlatacak, sevdiğimiz faaliyetlerle ilgilenebilir, sanatsal çalışmalar yapabilir, ruhsal faaliyetlerde bulunabiliriz. Bu şekilde iç huzurumuzu ve dengemizi bulmamız daha kolay olacaktır. Ay gece yarısı sıfır otuzdan itibaren Koç burcuna geçecek. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.